Merhaba arkadaşlar, TheGamersFA'nin başka bölümüne hoş geldiniz. Ben Yamaç. Bugün e, SuperCraftBros'a Eslem'le birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz yeni bir bölümle.
Merhaba. Bu arada başladı.
Oha, ışıklar ne güzel.
Kitleri tanıtalım mı, ne dersin?
Kitleri tanıtalım. Chicken kit var bende. Keskinlik bir, savurma bir, kılıç var.
Bende de kılıç keskinlik bir ama normalden fazla vuruyor diye biliyorum.
Yo, jebdeki fazla vuruyor.
Doğru.
Bir de on tane yumurta var. Bu yumurtalar bomba.
Bende de üç tane T N T, bunu yüz otuz falan blokluğunda fırlatabiliyoruz diye biliyorum. Ha, adamlar nerede?
Adamlar harbiden neredeler? Bir ikimiz varız.
Hayır.
Abi Epic V S. Hadi. üç iki.
Ha, dur, T N T'mi attım, dur. Düştü mü?
Hadi. Düştü. üç iki bir.
Pa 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 pa. Bir dediğimde attım, sayılır mı?
Önemli değil, önemli değil.
<laughs> Arkadaşlar şu an laptopta olduğum için pek oynayamıyorum.
Sanki normalde de çok oynayabiliyor ya.
Evet, o zaman seni yeniyorum. En azından ama bilgisayarıma daha iyi. E bunlar nereye gitti? Ben oraya götür. Of abi tam kafama geldi. Zıplat. Abi aga zıplatsana. <laughs> Ben de ben de uf.
<laughs> Uff.
İyi gömdün ama helal.
<laughs>
Bu da kısa olacak tahminim.
Bu çok kısa olsun. Bugün atarım bunu ben. Burası niyeyse karanlık gözüküyor. Heh, düzlendi.
SuperCraftBros. Epic V S. Allah, laptopun şarjı bitiyor.
<laughs> Tak. Dalmam.
Bekle lan, vurma.
Dalmıyorum. Videolu kanıt.
<laughs> Taktım. Bekle. Şunu onu alayım da daha ekran parlak olsun. Onda kalsın. İyi.
Dalıyorum.
Bekle. F on biri aldım. Bak. Şu bastonun üstüne çıkabiliyoruz değil mi? Of abi iyi koyuyorsun ha. Ben de lag olduğundan böyle gözüküyor, sen de iyi koyuyorsun, anlamıyorum. Hiç vuramıyorum, şuna baksana.
beş iki. <laughs> Yakın.
Oha beş üç.
Evet. beş canım var hala.
Birisi niye alır? Aga.
Bu pro. <laughs> beş bir.
Bir kere vur. Neredesin? İnşallah. Gel. Hmm. Bum. Nereye gidiyor? Hop bam bam. Ya kendime geldi. Aga. Var ya. Aga sen de hile mi açtın lan?
Hayır. <laughs> Videolu kanıtım var. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere.
Hoşçakal.
Hoşçakalın.